Biliyorsunuz hem 31 Mart hem de 2 Haziran'da tekrarlanan iki seçim geçirdik. Bir yılda iki seçim yapan ender belediyelerden biriyiz. O seçim sonrasında göreve yaklaşık 2,5 ay gibi bir geç başladık. Bu kaybımız oldu. Tabii ki çok projemiz vardı. Bu projelerin hepsini hemen hayata geçirmek için büyük bir mücadeleye başladık. Çok önemli bir bölümünü de gerçekleştirdik. Ama maalesef 100 yılda, hatta bazen 1000 yılda bir denk gelen bir koronavirüs süreci, bu sokağa çıkma yasakları, işte maskeler, insanların iş hayatından uzaklaşması, üretimin durması gibi bir salgınla karşılaştık. Yaklaşık 2 yılımızı o sürece heba ettik. Ama bu süreçte şunu gördük. Sosyal belediyecilik nasıl yapılabilirin bir kanıtını sunduk. Hiçbir evi gıdasız bırakmadık, hiçbir evi yardımsız bırakmadık. Onlara sağlık hizmetleri konusunda her türlü katkıyı sağladık. Hastaneye ulaştırılmaları, tedavi süreçleri ve evlerine intikali konusunda her türlü katkıyı Sağlık İlçe Müdürlüğümüz, Denizli İl Sağlık Müdürlüğümüzle koordineli şekilde çalıştık. Başarılı bir dönem geçirdik ama keşke yaşamasaydık. Tabii ki ölümlerimiz oldu. Bu ölümlerden dolayı da çok üzgünüz. Onların hepsine inanın Allah'tan rahmet, kalanlara da başsağlığı diliyorum. Zor bir süreçti. Ardından bir ekonomik kriz geldi. Büyük bir ekonomik kriz, hem küresel anlamda hem de mikro düzeyde, makro düzeyde büyük bir ekonomik kriz. İliklerimize kadar hissettik bu krizi. Belediye yatırımlarına, belediye gelirlerine, harcamalara, tüm kurumların harcamalarına, hatta devletimiz bile iki kez ek bütçe yapmak zorunda kaldı. Yani bir türlü hesabı tutturulamayan bir dönem yaşadık. Şunu söyleyebilirim, yani aslında daha çok atlatabilmiş değiliz. Ben emekliyim aynı zamanda. Ben 5.000 liramı alamadım henüz. Herkese verilen devlet emeklisine 5.000 lirayı veremediği bir ekonomik kriz sürecinden geçiyoruz. Aslında bu çok derin. Ama biz bu süreci iyi atlattık, doğru koordine ettik. Şunu söyleyebilirim, 5.000 lira bütün emeklilerin ikramiye alamadığı bir dönemde biz işçilerimize yılda 5 kez 23 Nisan'da, 29 Ekim'de, 1 Mayıs'ta, Kurban Bayramı'nda ve Ramazan Bayramı'nda 5 kez ikramiye verdik çalışanlarımıza ve o konuda gerçekten Yani bölgemizde herhalde bunu yapabilen tek belediye biziz. Maaş ödemesi konusunda bir gün bile gecikmedik bugüne kadar. Ücretlerin ödenmesi konusunda bir gün bile gecikmedik. Hiçbir kamu kurumuna borçlanmadık. Hiçbir kamu kurumundan borç dilenmedik. Hiçbir yere gidip şu yardımı yapın, bunu yapın demedik. Hakkımız olanı istedik ama hakkımız olmayan bir şeyi asla istemedik. Yani sıkı bir mali disiplin, sıkı bir iş disiplini süreciyle bu süreci tamamladık. Birçok mahallemize sosyal tesisler kazandırdık. Honaz merkeze muhteşem bir sosyal tesis, kapalı pazar yeri kazandırdık. Birçok yere yollar açtık, yollar yaptık. Onlar zaten görevimiz. 10.000 dönüm araziye sulama suyu getirdik. Bu çok değerli, kıymetli çünkü üretimi desteklememiz gerekiyor. Tohum merkezi yaptık, yerel tohum merkezi. Kreşler yaptık. En değerlisi belki bu. Hem Kızılyer mahallemizde hem de Kocabaş mahallemizde istihdam edilmiş, yani iş hayatından çocuğundan dolayı uzaklaşmak zorunda kalan ya da kalabilecek olan ailelerin o kaygılarını önleyen bir gündüz bakım evi kreş hizmeti sunduk. Tamamen belediyemizin uhdesinde gerçekleştirdik bunları. Sağ olsun hayırsever iş insanları o konuda bize işletmelerimizin, okullarımızın %30'unu, %40'ını bağışta bulundular. Yani şunu söyleyebilirim, Honaz Belediyesi olarak biz hayat neredeyse orada Honaz Belediyesi var mantığıyla hareket ettik ve başarılı olduğumuzu düşünüyorum. 22 mahallemizin 15 mahallesinde sosyal tesis sorununu çözdük ya da çözme aşamasına geldik. Şu anda 3 tane temel atma aşamasında olan projemiz var. Bir tanesi tamamlanmak üzere, diğerlerini de tamamladık ve hizmete sunduk. Yani geçen gün bir hesaplama yaptım. Yani bundan yaklaşık 2-3 ay önce ne kadar sabit yatırım gerçekleştirdi Honaz Belediyesi net bugünkü değer yöntemiyle 488 milyon lira. Şu anda bu yeni ay, 2 ay daha geçti üzerinden yaklaşık 520 milyon liralık bir sabit yatırım gerçekleştirmişiz ve bunları biz tamamen öz değerlerimizle, kendi olanaklarımızla gerçekleştirmişiz. Bu müthiş bir başarı. Yaşlı bakım evi rehabilitasyon merkezi yapıyoruz Kocabaş'a. Onun da %25'ini bir hayırseverimiz bağışladı. Geri kalan %75'ini kendi belediyemizin bütçesinden yapıyoruz. 40 gün gibi bir süremiz kaldı. 40 gün sonra hep birlikte bütün basınımızla o açılışı gerçekleştireceğiz ve yaşlarımıza da sahip çıkacağız. Yani şunu söyleyebilirim. Honaz Belediyesi 4,5 yılda ne yaptı dediğimde ben bir ölçme değerlendirme hocası, yıllarca yargı yayınlarına ve üniversitede ölçme değerlendirme derslerine de giren bir hoca olarak hep şunu söyledim. Kendi öz değerlendirmesini yapamayanlar başkasını değerlendirmemeli diye.
Bizim öz değerlendirmemiz bana göre geçer notun çok çok üzerinde. Yani biz Peki'ye yakın bir not aldık. Bu da bizi gururlandırıyor. Kendi kendine yetebilen, hiçbir yere avuç açmayan, hiçbir yerden para ya da yardım dilenmeyen, bana şu binayı yap, bana şu aracı ver, bana bu ekipmanı gönder, şunu bunu yap demeyen bir belediye yaratmaya çalıştık ki bunu başardık. Yaptığımız bütün eserleri kendi olanaklarımızla borçsuz olarak yaptık. İyi bir mali disiplin sürecimiz var, mali planlamamız var. Bunun da temelinde şu var, onu söyleyebilirim. Biz çok etkili fizibilite raporları çıkarıyoruz her bir yatırım için. O fizibilite raporunda biz hem doğrudan maliyetleri, hem dolaylı maliyetleri, hem doğrudan faydaları hem de dolaylı faydaları ölçüyoruz. Ve bu ölçümlerin sonucunda bu yatırımın bölgeye ne kadar katkı sağlayabileceğinin sonucunu ortaya koyduktan sonra o yatırım kararını alıyoruz ki bence doğrusu bu. Düşünün, yolcu inmeyen havaalanları yapıldığı bir günde ülkemizde bizim yaptığımız yatırımların hepsi hemen hemen tümü %100 verimlilikle işliyor. %100 verimlilikle çalışıyor. Örneğin bir Karaçay'da sosyal tesis yaptık. Sayısını unuttum kaç tane hayır, düğün, asker yemeği, mevlüt, nişan, pazar, ne kadar etkinlik yaptığımızı unuttum. Aynı şekilde Akbaş'ta, aynı şekilde Menteş mahallemizde, aynı şekilde Aydınlar mahallemizde, Yokuşbaşı'nda, Honaz merkezdeki 6 mahallemizde. Yani bunların hepsini üst üste koyduğumuzda her bir yatırımın maksimum verimliliğe ulaştığı bir süreç yaşıyoruz ki bu belediyelerin kaynakları rasyonel, akılcı kullanmasının temel çıkış noktası olmalı. Çünkü boşa yapılan her bir kuruş aslında iki katı maliyet anlamına gelir ki buna bizim katlanma ihtimalimiz yok. Böyle bir belediye anlayışıyla 4,5 yıla geldik. Mecliste biz hazırlıktayız. 9-7 gerideyiz. Belki yatırımlarımızı örneğin Karateke'ye bir sosyal tesis yatırımı yapacaktık. Onu yapamadık. Ayın 5 Ocak gibi bir taziye evi projemiz var. O ihaleye çıkacak. Onu bitiremedik bugüne kadar. Tam tersi, burası belki de çok önemli. Birçok belediye evet arsa sattı. Büyükşehir'de dahil çok büyük arsalar sattı. Honaz Belediyesi arsa aldı. Altını çiziyorum. Honaz Belediyesi arsa aldı. Hem Aşağı Dağdere'de hem de Kızılyer Mahallesi'nde iki mahallemizin sosyal tesisi için o büyüklüğe yetecek kentin o mahallenin tam merkezinde arsa satın aldı vatandaştan ve o arsaları belediyemizin envanterine kazandırmış olduk tapusuyla birlikte. Bu çok değerli. Yani şimdi siz arsa yok diye bir yatırımı erteleyemiyorsunuz. Ona bazı çıkış noktaları bulmanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de işte arsa satın almaktı. Satın aldık, paralarını ödedik, tapularını aldık ve şimdi hem Aşağı Dağdere'de hem de Kızılyar Mahallesi'nde sosyal tesis çalışmalarımız başladı.
Hatta Aşağı Dağdere Mahallesi'nde ayın 27'sinde buradan da vatandaşlarımıza ilan etmiş olayım. Bir temel atma törenimiz olacak, açılışlarımız olacak. Kızılyer Mahallemizde bir temel atma töreni olacak. Emirazili Mahallemizde bir temel atma töreni olacak. Sosyal tesis. Yapılmayan mahalle sayısı hızla aşağı doğru iniyor. Bir Karateke kaldı, bir de Dere Çiftlik'le Sapaca mahallemiz kaldı. Sosyal tesis yapamadığımız. Oraları da eğer ikinci döneme bize Allah nasip ederse burada olursak, vatandaşımızın takdiri bu yönde olursa elbette o mahallelere de kısa sürede o alanları kazandırıp sosyal hayatı hızlandıran ve özellikle köyden kente değil tam tersine kentten köye göçü hızlandıran ve kırsal alandaki yaşamı kent hem özellikleriyle hem o modernliğiyle hem de o hizmetlerin kentteki, merkezdeki o lüksüyle onları orada buluşturmak ve çocuklara geleceği orada kurmaları konusunda bir yol çizmek istiyoruz. Bu da bizim en büyük hedeflerimizden birisi. Belediye başkanları bir yerlerde konuşulmasını, bir yerlerde isminin geçmesini gururla karşılar. Demek ki başarılı oluyorsunuz ki sizi bir yerlerde telaffuz edebiliyorlar. Ama benim öncelikli hedefim kendi ilçemde, kendi doğup büyüdüğüm, sokaklarının tümünde oyun oynadığım, büyüdüğüm, aile ilişkilerimin, feodal ilişkilerimin, akrabalık ilişkilerimin hepsinin bu ilçede gerçekleştirdiği bu kente halen borcum var diye düşünüyorum. Bu kente hizmet etmek, eksik kalan yerleri özellikle bir fen lisesi, Karova projesi, kadın kooperatifi, güneş enerji tarlası, güneş tarlası gibi daha yapmak istediğimiz projeler var. Onlarca proje var. Bunları hayata geçirmeden bir başka yere gitmek tabii ki benim çok arzuladığım bir durum değil. Ancak benim partim Cumhuriyet Halk Partisi, Yüksel Kepenek Başkan sana biz şurada ihtiyaç duyuyoruz derlerse ben asla görevden de kaçmam. Çünkü parti disipliniyle büyüdüm. Ve babam partili, abilerim partili, annem 94 yaşında partili. Yani tam Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün o niteliklerini kazanmış olan bir ailenin ferdiyim. O nedenle partimin vermiş olduğu görevden sade üyelikte dahil hiçbirinden kaçmam. Derse ki bana partim, ya sen biraz dinlen, şöyle köşede dur, sade üye olarak görevine devam et. O da kabul.
Yani Pamukkale Büyükşehir de dahil olmak üzere oralarda da bir görev tevdi ederse benim partim, orada da hiçbir şekilde şunu söyleyebilirim: seçim kazanmak bir alışkanlıktır. Biz 4 yılda 5 seçim kazanan bir anlayışız. Yani hem 31 Mart'ı kazandık, hem 2 Haziran'ı kazandık, hem 14 Mayıs'ı kazandık, hem 28 Mayıs'ı kazandık ve biliyorsunuz kurultay sürecinde de Sayın Genel Başkanımın yanında ilk günden bu yana durarak bütün ilçe kongrelerinde o fikrimi, düşüncelerimi oradaki bütün ilçelerde beyan ederek ve paylaşarak kurultay sürecinde de değişimin yanında yer aldım ve 4 Mayıs gecesi, yani 5 Mayıs'ın sabahın ilk saatlerinde Özgür Özel'in kazandığı süreçte de o seçimin kazananlar bölümünde yer aldım. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaybeden olmaz. Hepimiz çok değerliyiz. Hepimiz o süreçte Sayın Genel Başkanıma destek olsun olmasın, herkes Cumhuriyet Halk Partili. Benim tek belki üzerinde duracağım, hiç rengini belli etmeden, suya sabuna dokunmadan, yani belki ilk kez bu terimi kullanacağım, bir sıvı gibi girdiği kaba göre şekil alan bir politikacı olmadım. Yani asla ben günü kurtarayım, yani pragmatist bir politikacı olmadım. Tamamen kendi düşüncelerim ve duruşum sayesinde bir yerde olmaya çalışıyorum. Kaybetsem de kazansam da onlardan asla ödün vermem. O yüzden yine söylüyorum, bir sıvı gibi girdiği kaba göre şekil değiştiren bir partili ya da belediye başkanı asla olmam. Bunu kimse benden beklemesin. Öyle bir şekil alırsam benim binlerce yetiştirdiğim öğrenciye, yetiştirdiğim evladıma büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış olurum ki bunu asla düşünemem. Ben Honaz'da seçim kazanma konusunda tabii ki elimden gelen her şeyi yapacağız. Orada hiç kimsenin şüphesi olmasın. Kazanabileceğimiz yönünde de oldukça güçlü emareler var. Ancak tabii ki ittifakın olmaması birçok noktada hem İYİ Parti'ye hem de Cumhuriyet Halk Partisi'ne seçim kazanma konusunda büyük bir zorluk çıkarabilir. Onu söyleyeyim. Ama biz bir programda sormuşlardı, ittifak yok, kimle ittifak edeceksiniz diye sormuşlardı. Ben de şunu söylemiştim. Biz halkımızla ittifak edeceğiz. Yani tabanda insanların o hem ferasetine hem de o geniş düşün. Çünkü bizim Anadolu insanı çok aydın düşünür. Bakmayın siz öyle eğitim işte kişi başına düşen eğitim yılı sayısı az gibi görünse de Avrupa ülkelerine göre çok siyaset konusunda çok gerçekten seçicidir. Muhtarlıkta ayrı oy verir, büyükşehirde ayrı oy verir, belediye meclisinde ayrı oy verir, belediye başkanlığında ayrı oy verir. Yani öyle Bizim seçmenimiz gerçekten bilinçli ve bilgili bir seçmendir. Örneğin bizim kadınlarımızın yaklaşık %65'i 68'i Honaz'da bana oy verdi. Bu şunu söyledi, eşime evet başka yere oy vereceğim dedim ama kendi çocuğumun geleceği için perdenin arkasına girdiğimde size oy verdim başkanım ya da hocam diye çok söyleyenler oldu. Biz bunu ölçümlediğimizde gerçekten kadınların çok önemli bir bölümünün bize oy verdiğini gözlemledik. Bu da aslında artık seçmenin öyle işte genel başkan nereye işaret ederse biz oraya gideriz mihvalinden çıktı. Tamamen kendi düşüncelerini okuyabilen, kendi düşüncelerini gerçekten anlamlandıran ve oy verme davranışını sandıkta o düşünceyle birleştiren bir seçmen kitlesine sahibiz. Çok az kaldı öyle eşinin söylediği yere koştura koştura oy veren ya da babasının söylediği yere koştura koştura oy veren çocukların, gençlerin olduğu bir dönem artık geride kaldı. Herkes özgürce yapılanları görerek, hizmetleri görerek, yaklaşımı görerek, huzuru görerek, ben onu söylüyorum her zaman, Honaz huzurunuzu kaçırmayın. Honaz'da müthiş bir huzur var. Huzurunuzu kaçırmayın. Huzura oy verin, sevgiye ve bilgiye oy verin diye her zaman söylüyorum. Ve biz seçimi kazanma konusunda İYİ Parti'nin gerçekten iyi düşünceli dostlarıyla da bu seçimde bir arada olacağımızdan hiçbir şüphem yok. Biz o seçimde onlarla yine kol kola, onlarla yine el ele sandıkta birlikte yürüyeceğiz. Ve o seçim akşamı kutlamaları da İYİ Partili dostlarımızla, MHP'li dostlarımızla, hatta AK Parti'den gelen bize destek veren dostlarımızla hep bir arada yaşayacağız. Benim partim yok. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ama bir belediye başkanının partisi olmaz. Seçimi kazandığımızda ilk işimiz hemen rozeti bir kenara koyup, kolları sıvayıp ikinci 5 yılda yapacağımız hizmetlere odaklanmak. İşte bir tane sulama sondajına başladık. Onun bir an önce hizmete sokulması, karavanın hizmete sokulması, kadın kooperatifi, ilçemize bir fen lisesinin kazandırılması, güneş enerjisi tarlasının kurulması gibi çok daha yapamadığımız yerlere kreş ve gündüz bakım evi projelerinin yaygınlaştırılması gibi onlarca projemiz var. Söz verdiğimiz her şeyi yapmaya çalışıyoruz. %95, %97'sini yaptık. Ama şunu da söyleyebilirim. Biz Somut durumun somut tahlili gerekir der felsefeci, çok ünlü bir yazarımız. Biz de güncel sorunların ortaya çıkardığı büyük küçük sorunları da projelerle destekleyerek o günün koşullarına göre yeni projeler hayata koyup yolumuza devam etmek istiyoruz. Ve bizde 3 tane İYİ Parti'den gelen meclis üyemiz vardı. 3 tane de Cumhuriyet Halk Partili meclis üyemiz vardı. 6 kişiyiz. Zaten onlardan 2 tanesi
İYİ Parti'den istifa ettiler ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldılar. Bir tane sadece İYİ Parti'de meclis üyesi kaldı. O da bizim dostumuz, arkadaşımız. Onu da çok seviyoruz. O hatta İYİ Parti'den aday adayı oldu.
Onunla da birlikte yol yürümekten, çalışmaktan başkan yardımcım da aynı zamanda benim. Tabii ki gurur duyuyorum. Biz aslında özünde bir insanlarız, bir arada insanlarız. Onların ben belediye başkanlığı seçiminde başka bir yere oy verebileceklerine olasılık bile vermiyorum. Çünkü biliyorlar ki burada hem İYİ Parti hem Cumhuriyet Halk Partisi hem diğer partilerin sevenleri Honaz Belediyesi'nde, Honaz'da bir huzur ortamı var. Etkin bir çalışma temposu var. Huzurlu bir örgüt yapısı var. Yani üst üste koyduğunuzda bu huzuru hiç kimse kaçırmak istemez. Biz kocaman bir ülkeyiz. Kocaman bir ülkenin üretken, zengin, varsıl, kişi başına düşen geliri 25 bin dolar hedefleyen bir ilçesinde yaşıyoruz. Bu ilçede kim iş yapabilecekse, kim canla başla çalışacaksa, kendi parti rozetini ya da felsefesini bir kenara koyup örgüt hedeflerine ulaşmak için bu Honaz'ın daha mutlu, daha çok kazanan, daha çok üreten bir ilçe haline dönüşmesi için hangi partiden olursa olsun onlarla çalışmak, bir arada olmak kaçınılmaz. Çünkü insanların hiçbirini, asıl tehlikelisi o biraz önce söylediğim kaba göre şekil almak. Eğer bir kişi kendi siyasi görüşünü muhafaza edip ama ben bu ekibin içinde varım, bu ekibin başarısı için, bakın bir örnek vereyim size. Galatasaray şu anda Türkiye'nin en başarılı futbol takımlarından bir tanesi. Okan Buruk'un yardımcı antrenörü benim bildiğim kadar Fenerbahçeli. Ama kim için ter döküyor? Galatasaray için ter döküyor. İşte böyle olmalı. Yani biz bir ekibin başarısı için ter dökebilen, o felsefede buluşabilen insanlardan oluşan büyük bir takım oluşturduysak onun hangi partili olduğu inanın hiç de önemli değil. Ve biliyorum ki o insanlar bir süre sonra, çünkü biz Siyasi düşüncelerimizi doğuştan getirmiyoruz. Sonradan ediniyoruz. Sonradan edindiklerimizi sonradan da değiştirebiliyoruz. Ve o insanların çoğu da Cumhuriyet Halk Partisi'ne şimdi sempatiyle bakar oldu, biliyor musunuz? Yani artık kesinlikle oy vermem davranışından kafama yatarsa oy verebilirim davranışına evrildiler. Bu da çok değerli bir kazanım. Çünkü biz karşı mahalleden oy alamazsak tek başımıza kazanamıyoruz. O nedenle bizim o mahalleden de onların gönlünde yer edinip artmamız lazım, çoğalmamız. Buna ekonomide çoğaltan diyorlar. Ve onların hayatta kalmasını da sağlayan düzenleyen ilkesi diyorlar. Biz çoğaltan etkisini mutlaka sağlamamız gerekiyor. Honaz halkı öğrencim olsa ne derdim? Bir kere sevgiyi ve bilgiyi başucunuzdan hiç eksik etmeyin derdim. Çünkü tek başına sevgi yetmiyor, tek başına bilgi de yetmiyor. İkisi bir arada olduğunda sevgi ve bilgi, inanın karşınızdakine elinizi açarak gidiyorsunuz, yumruğunuzu sıkarak gitmiyorsunuz. Hesapçı olmuyorsunuz, kafanızın arkasında başka hesaplar olmuyor sevgi olduğunda. Ve onu hem beden dilinize, hem gözünüze, hem yüzünüze, hem yaptığınız işlere, ürettiğiniz paylaştığınız insanlarla olan o diyaloglara hepsine yansıyor. Yani aslında sevgi insanın yüzünde ve yüreğinde. Yüreğindekini yüzüne yansıtıyorsa, hele hele onu bilgiyle de taçlandırabiliyorsa bence başarısız olmak diye bir şey söz konusu değil. Herkes başarabilir ve özellikle şunu söylüyorum, kazanılamayacak hiçbir seçim yoktur. Yeter ki doğru stratejileri belirleyelim. Yeter ki doğru bir siyasal kampanya yürütelim. İnsanlara doğru noktada ihtiyaç duydukları, gereksinim duydukları noktalarda doğru dokunuşlar yapabilelim. Ben kazanamayacak olsaydı 2019 seçimlerini kazanamazdık. 70 yıl sonra, dile kolay tam 70 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi Honaz'da seçim kazandı. Bu büyük bir devrim. Yani bunu başarabilen 3-5 ilçeden biriyiz biz. Bu çok önemli aslında bir köşe taşı. Bunu başarabiliyorsak demek ki aslında insanlarda düzelemeyecek, evrilemeyecek bir olumsuz davranış yok. Hepsini olumluya evirebiliriz. Bütün seçimlerde rahatım ben. Çünkü başarı başarının mayasıdır. 31 Mart'ta çünkü biz seçime kaygısız girdik. Kaygı başarıyı düşürür. Kaygıyla başarı oranı arasında ters yönlü bir ilişki vardır. Yani kaygı arttıkça başarı azalır. Biz kaygı düzeyi yüksek bir seçim atmosferi hiç yaşamadık. İnsanlara dokunabileceğimizi, onların gönlüne girebileceğimizi, onlarla kendimizi anlattığımızda neler yapabileceğimizi çok iyi anlattık. Eğer siz o çocukların, o gençlerin, o işte kadınların, anaların o temiz duygularında, o yüreklerinde bir yer edinebiliyorsanız bence seçim başarısızlığı diye bir şey söz konusu olmaz.